Sürdüreceğiz Salih Nayman.
Erdinç Özyılmaz, teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Sayın seyirciler, Ankara'ya gideceğiz yeniden ama tüm Türkiye'deki milyonları ilgilendiren yeni bir gelişmeyle ilgili. Kamu görevlilerine toplu sözleşme hakkı tanıyan yasa tasarısı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçti. Yani memurlar da artık maaşlarına yapılacak zam artık hükümetle oturulacak pazarlık masasından çıkacak. Şu anda bu pazarlığı yürütmeye yetkili sendika en fazla üyeye sahip olan Memur-Sen. Ankara stüdyomuzda da sendikanın genel başkan yardımcısı Hacı Bayram Tonbul var. Sayın Tonbul, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Öncelikle bu gelişmeyi hem siz sendikanız hem de memurlar nasıl karşıladılar? Nasıl bir tepki verdiniz? Tatmin edici mi bu son uygulama?
Bu toplu sözleşme yasası e, tabii Türkiye'de ilk olacak. Hem memurlar statü hukukunu koruyorlar. Yani iş güvenceleri devam ediyor. Aynı zamanda da toplu sözleşme yapacaklar. Bu yasa e, milletimize hayırlı olsun. Bu yasanın çıkmasında emeğe çok geçen başta Genel Başkanımız Ahmet Gündoğdu olmak üzere tüm katkı koyanlara teşekkür ediyorum. Bu yasanın tabii bir noksan ayağı var. Grev hakkının olmaması eleştirilecek bir konu. Aynı zamanda bu yasada e, emniyet ve silahlı kuvvetlerdeki sivil memurların örgütlenmesinin önündeki engel henüz aşılamadı. Bu noktada da eksik hissediyoruz bu yasayı ama geneli itibariyle yasanın milletimize hayırlı olmasını, tüm kamu çalışanlara hayırlı olmasını e, diliyorum. E, bizim için olumlu bir gelişme. İnşallah yeni anayasayla birlikte de hem memurlara toplu sözleşme hakkının yanı sıra grev hakkının da tanınması ve örgütlenmenin önündeki engellerin de aşılmasını yeni anayasadan taleplerimiz olacak.
Sayın Tonbul, toplu sözleşme kamu görevlilerinin mali ve sosyal haklarını düzenleyecek ve mevzuat hükümleri dikkate alınacak. Kamu görevlilerine uygulanacak katsayı ve göstergeler, aylıklar, ücretler, her türlü zam, tazminat, ek ödeme, toplu sözleşme ikramiyesi, fazla çalışma ücreti, harcırah, ikramiyeler, doğum, ölüm ve aile yardım ödenekleri, cenaze giderleri, yiyecek ve giyecek yardımları, diğer mali ve sosyal haklar hepsi bu toplu sözleşmeyle belirlenecek. Siz de belirttiniz biraz önce, ilk kez böyle bir şey uygulanacak. Peki başta sizin sendikanız olmak üzere memur bu toplu sözleşme masasına oturmaya hazır mı?
Biz e, Memur-Sen olarak toplu sözleşme masasına e, hazırlığımızı anayasa referandumundan hemen sonra başlamıştık zaten. Dört tane çalıştay yaptık. Yasa nasıl olması lazım, e, hangi konuların gündeme getirilmesi lazım diye. E, ve geçen yıl e, Temmuz ayında da, e, Temmuz'un sonu itibariyle de Van'da e, Tüm e, illerimizi kapsayacak e, bir genel genişletilmiş Başkanlar Divanı toplantısı yapmıştık. Yasanın gecikmesi sebebiyle tabii bu taleplerimizde bazı revizyonlar yapacağız. Şu anda taleplerimizi oluşturuyoruz. Biz Memur-Sen olarak buna on sekiz aydır hazırlığımızı tamamlamış durumdayız. Herhangi bir sıkıntımız yok. İnşallah iyi bir toplu sözleşme e, görüşmeleri olacak ve memurlarımız hak etmiş oldukları e, ve geciken e, zamlarına da kavuşmuş olacak. Bunun yanında diğer sosyal haklar yönünde de iyi bir gelişme olacağını ben düşünüyorum. Bu yönde de gayretimiz olacak. Tabii altı yüz bine yaklaşan üye sayımız var. iki buçuk milyon memur var. bir milyon sekiz yüz bin emekli var. Bunlardan aldığımız güçle de bu masaya güçlü bir şekilde oturup memurlarımızın hakkını inşallah sonuna kadar savunmuş olacağız ve haklarını elde edeceğiz.
Memurun eli bundan sonra daha da güçlü olacak bu yeni yasayla birlikte. Peki ilk planda e, ilk toplu sözleşme masasına oturulduğunda mesela en düşük memur maaşının ne kadara yükselmesini talep edeceksiniz?
Evet. Şimdi şöyle söyleyelim, biz e, bu yüzdelik zam konusunda e, henüz çalışmamızı tamamlamadık. Bugün saat on birde tekrar Başkanlar Kurulu olarak toplanacağız. E, Pazartesi günü de genişletilmiş Başkanlar Kurulu toplantımızda son e, rütuşlarını yapıp kamuoyuna açıklayacağız. Ama bizim taleplerimiz arasında e, şu kesin. Biliyorsunuz memurlar e, maaş ve ücretlerden oluşan iki e, kalemden oluşuyor. E, evet. Ücretleri genelde. Ücretlerse e, bir kısmı tazminatlardan oluşuyor. Bunlar Sosyal Güvenlik Kurumu'na yansımadığı için tazminat kısmı e, emeklilik halinde e, memurlardan e, bunu elde edemiyorlar. Dolayısıyla ücretlerde müthiş bir düşüş oluyor. yüzde elliye yakın düşüş var. Bu tazminatların bir kısmının en azından ek ödemeler, tazminatların bir kısmının emekliye esas aylığın hesaplanması noktasında bir çalışmamız olacak. Talebimiz de bu nokta olacak. Yani taban aylığın yükseltilmesi, kıdem aylığının yükseltilmesi noktasında çalışmalarımız olacak. Yüzdelik zamdan ziyade taban aylığı konusunda bu sene ısrarlı olacağız. Çünkü taban aylık e, düşük maaş alanla yüksek maaş alana aynı yansıyor. Seyyanen e, zam bu noktada düşük maaş alanın ücretini daha yükseltiyor. E, yüksek ücret alanda ise daha az hissediliyor. Yüzdelik zam ise çok alana çok, az alana az oranda yansıyor. E, kıdem aylığı konusunda bir çalışmamız var. Kıdem aylığı şu andaki hesaplaması e, her yıla yirmi puan ve bu memur maaş katsayısıyla çarpımıyla bulunuyor ki bu da bir nokta iki lira civarında, bir yılın karşılığının bir nokta iki lira olmaması gerektiğini düşünüyoruz. E, bunun da Bizim e, diğer çalışanlarda, işçi arkadaşlarımızda olduğu gibi e, belli bir e, kıstasa bağlamak lazım. Bunu yükseltmesi lazım. Kıdem aylığı noktasında çalışmamız olacak. Başbakanımız üç tane çocuk istiyor ama çocuk yardımları çok e, komik durumdalar. on iki on üç lira gibi rakamlar. Bunların belli bir oranda yükseltilmesi, üniversitede okuyan çocuklarımıza yüz tane, yüz altmış tane üniversite açıldı Türkiye'de ki e, üniversite sınavlarının da kaldırılması gelecek için düşün, düşünülüyor ki bence iyi de bir e, gelişme olacak. E, üniversitede okuyan e, gençlerimizin e, ailelerine bu noktada bir yardım edilmesi lazım diye düşünüyoruz. Doğum yardımlarının, ölüm yardımlarının günümüz şartlarına göre çıkartılması lazım. Bu konularda, yani sosyal konularda daha fazla ağırlık vereceğiz. Ee, ama dediğim gibi biz geç, geçen hafta tamamladık. Ee, seksen bir vilayetin tamamında Memur Sen'e bağlı sendikaların genel başkanları ve yönetim kurulları bütün Türkiye'yi taradık. Oradan gelen talepler doğrultusunda e, bu emekliye esas aylığın yeniden hesaplanması konusunda bir ağırlığımız olacak ve taban aylık bizim için çok önemli. Taban aylık konusunda daha ısrarlı olacağız diyorum. E, tabii ki yüzdelik zam da bunun karşılığında istenecek. Bir defa enflasyonun altında olmaması lazım. E, ve Türkiye gelişen bir ekonomisi var. Her sene büyüyen bir yapısı var. Fakat bu gelişmeden memurlar bir şekilde faydalanamıyorlar. Evet, enflasyonun altında verilmiyor. Enflasyon farkları ödeniyor ama e, gelişmeden de bir pay alması lazım. Sonuçta enflasyon farkı kaybedilen miktarın telafisi anlamına gelir. Oysa ki e, gelişme varsa memurların da bu gelişmeden yüzde sekizlik bir ülkenin gelişmesinde en azından memurlar da yüzde beşlik, yüzde altılık bir gelişmeden pay alması lazım diye düşünüyoruz. Bu noktada da çalışmalarımız olacak inşallah. E, tabii bu toplu sözleşme yasası e, hem Türkiye'de ilk uygulanıyor, e, ilk olması e, hesabıyla da e, tabii e, kamu işveren heyeti de talep eden taraflarda e, masada bazı şeyler kendiliğinden gelişecek. E, toplu görüşmenin toplu sözleşmeden farkı e, bu olması lazım diye düşünüyoruz. Çünkü toplu sözleşme başlı başına bir kazanım bizim için. Siz toplu sözleşme masasında elde ettiğiniz haklar o süreç içerisinde hayata geçmiş olacak. Oysa iki bin üç yılında toplu görüşme masasına oturuldu. O günden bu tarafa alınan bazı haklar var, mutabakata varılan haklar var. Ama bu haklar bir şekilde hayata geçmedi. Onun için toplu sözleşme masası e, yasaların üzerinde bir anlam yüklediği için e, bence önemli. Kamu Hakem Kurulu var biliyorsunuz, uzlaşmazlık halinde. Kamu Hakem Kurulu'nun kararları da kesin ve toplu sözleşme hükmünde olması da iyi bir gelişme.
E, tabii toplu sözleşme iki yıllık yapılacak burada. İki yıllık yapılması da e, çalışmaları <clears throat> yani önümüzde iki yıllık dönemi kapsayacak şekilde talepleri oluşturacağız. E, ve örgütlenmenin önünde bazı engeller vardı. Aday memurların e, üyelikleri noktasında e, bir de <clears throat> güvenlik görevlileri ve kamuda yüz ve yüzün üzerinde personel çalıştıran kurumların en üst amirleri ve bunların yardımcıları bundan sonra sendikalı olabilecekler. Sendikalı memurla sendikasız memurun arasında bir fark oluşması için toplu e, sözleşme ikramiyesi diye bir kalem var. Bu eskiden toplu sözleşme primiydi. Rakam küçük olabilir ama bunun üzerinde de ciddiyetle e, duracağız. Çünkü e, memurların şu anda yüzde altmış sekizi örgütlü, diğerleri örgütlenmemişler. O zaman örgütlülüğü e, burada e, desteklemek için, teşvik etmek için toplu sözleşme ikramiyesinin sadece ki üyelere veriliyor bu. E, yetkili olsun veya olmasın, herhangi bir sendikaya üye ise bu toplu sözleşme ikramiyesinden faydalanacak. Bu ikramiyenin oranını yükseltilmesi noktasında ciddi gayretlerimiz olacak. E, bu toplu sözleşme masasının e, bir an önce kurulmasını biliyorsunuz, bu yasayla birlikte Cumhurbaşkanımızın onaylamasından sonra resmi gazetede yayınlanacak. Resmi gazetede yayınlandıktan hemen sonra da e, yönetmeliklerin çıkması lazım. Buradan Devlet Personel Başkanlığı'na ve Çalışma Bakanlığımıza bu çalışmaları bir an önce tamamlamalarını istiyoruz. Biz masaya hazırız. E, davet edildiğimiz günün ertesi gününde masaya gideriz. E, ve bir an önce bunun e, hakların elde edilmesi lazım. E, haberlerde Haziran'a ne sarktı deniyor ama ben Haziran'a sarkacağını düşünmüyorum. Mayıs ayı içerisinde bu toplu sözleşme tamamlanır e, ve memurlar e, on beş Mayıs olmasa bile Mayıs ayının içerisinde e, ödemelerini ek bordrolarla alırlar diye düşünüyorum. E, tabii toplu sözleşme <clears throat> ilk defa olması, yeni...
Rica edeceğim Sayın Tonbul.
Efendim?
Son cümlenizi rica edeceğim.
E, yeni olması hesabıyla belki bazı e, eksik ve noksanlıklar olabilir ama e, sonuçta bu bir süreç. Bu süreci e, hep birlikte yürüteceğiz e, ve ben halkımıza ve milletimize hayırlı olmasını e, istiyorum. E, teşekkür ediyorum.
Biz de size teşekkür ediyoruz. Memur-Sen Genel Başkan Yardımcısı Hacı Bayram Tonbul'la konuştuk.